Herkese merhaba, yine yeni bir video ile karşınızdayım. Her salı ve perşembe olduğu gibi. Bugün çok farklı bir şey denedim. 3 tane çizim metodunu 5 ayrı kağıtta denedim. Kara kalem, kuru boya ve sulu boya yaptım. 5 farklı kağıdın üzerine hangisi daha güzel sonuçlar verdi, hangisi berbat oldu, hepsini birlikte göreceğiz. Kullandığım 5 çeşit kağıdı şöyle açıklayayım. Bir tanesi çok ince olan sketch paper dediğimiz sketch kağıdı. İkincisi orta sertlikte olan medium drawing paper. Üçüncüsü gerçekten yumuşacık olan, pürüzsüz olan smooth paper kullandım. Dördüncüsü toned paper, gri tonlarında bir kağıt kullandım. Ve en sonuncusu da tabii ki sulu boya kağıdı, cold press sulu boya kağıdını da kullanmış oldum. Alt tarafta açıklamalarda bütün bu defterlerin isimlerini yazacağım. Daha önce defterlerden bahsetmiştim, hangileri ne için daha iyi diye. Eğer izlemediyseniz burada izleyebilirsiniz. Size ücretsiz bazı sanat kaynakları da sağlamaya çalışıyorum. Bunların hepsi, bütün ücretsiz materyallerimi de yine açıklamalar kısmında sizin için sıraladım. Bir bakarsanız sevinirim. Eğer bu videoyu beğenirseniz beğeni atmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler. Çizimimize başlıyoruz. Ben bu arada size iki önemli faktörden bahsedeceğim resim defterinin seçiminde. Bunlardan ilki pürüzlük, pürüzsüzlük. Mesela sketch kağıdı, şu anda ilk çizdiğim kağıt fine tooth surface diye geçiyor. Yani az pürüzlü demek. İkincisi smooth surface. Smooth surface demek neredeyse hiç pürüz yok demek. Medium surface orta dereceli pürüzlük demek. Watercolor sulu boya kağıdı çok çok pürüzlü oluyor sulu boya kağıtları. Toned paper da aynı medium paper gibi orta derecede pürüze sahip ama bence smooth'la medium arası çok da medium'la aynı diyemeyeceğim sizlere. Daha çok daha az pürüze sahip medium'dan, orta dereceden daha az. Peki ikincisi ne dedik? Ağırlık. Bu ağırlık aslında metrekareye bakıyor. Bu kalınlıkla ilgili bize bir şeyler söylüyor. En ince kağıdımız sketch. Dolayısıyla 89 gram geliyor metrekareye. Bu en ince kağıdımız. Sonra smooth paper'a bakarsak 270 gram metrekaresi, oldukça kalın bir kağıt. Portrelerde o yüzden genellikle smooth paper'ı seçerler. Medium paper'a bakarsak eğer ağırlığı 130 gram metrekareye düşen, neredeyse yani sketch'in iki katı, 1,5 katı. Sulu boyaya baktığımızda sulu boya en kalın kağıtlarımızdan 300 gram metrekareye düşen ağırlığı ve gri tonlu kağıdımıza baktığımızda 118 gram görüyoruz.
130 gram, 118 gram bunlar orta dereceli pürüzlü kağıtlar için normal ama yine ince sayılır. Şimdi kalınlığına bakıyoruz, pürüzlülüğüne, pürüzsüzlüğüne bakıyoruz. Peki bu nasıl etkiliyor bizim kuru boyalarımızı, kara kalemimizi ve sulu boya boyamamızı? Birazdan size incelememi, karşılaştırmamı detaylı şekilde anlatacağım. Bir yere ayrılmayın. Merhaba, bitirdik bütün elma boyamalarımızı, çizimlerimizi. Şimdi karşılaştırma zamanı. Bakalım hangisi hangi kağıtta daha güzel olmuş. Önce sketch kağıdıyla başlıyorum. Sketch kağıdına bakalım yakından. Kara kalemi güzel oldu. Zaten sketch kağıdı. İnce bir kağıt bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bükülebiliyor. Kuru boyada çok da güzel olmadı. İçeride boşluklar kaldı. Görebiliyor musunuz? Emin olamadım ama. Ama en kötüsü sulu boyada oldu. Burada bükülmeler yaşandı. Kağıt kendine gelemedi <laughs> bir süre. Ve renkler birbirine karışmadı. Özellikle yaprağa bakarsanız anlayacaksınız. Tuhaf bir görünüm oldu. Çünkü suyu ememediği için bu kağıt gerçekten güzel bir görüntü ortaya çıkmadı. Böylelikle bunu öğrenmiş olduk. Smooth paper yani pürüzsüz kağıda bakacak olursak ben aslında çok şaşırdım, çok mutlu oldum. Her şey güzel göründü. <laughs> Kara kalem çizimim burada. Kömür kalemde şöyle bir sıkıntı yaşadım ben pürüzsüz kağıtta. Kara kalemde kömürün olayı pürüzlerin içine girebilmesi ve orada kalabilmesidir. Burada kalmadığı için sürekli üzerine çizim yapıp çıkan tozları temizlemek zorunda kaldım. Biraz zorladı. Yani çizimi zor bir şey. Zaten burada da zorlandığım görünüyor. Mükemmel bir yaprak olmadı. Ama renkli kalemde harikalar yarattı bu pürüzsüz kağıt. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer kuru boya kullanacaksanız kesinlikle bu pürüzsüz kağıt çok daha iyi. Hem de kalın bir kartpostal gibi bir kağıt bu. Sulu boyada da felaket olmadı aslında. Fena olmadı ama çizgiler çok belirgin. Birbirlerinin içerisine girmedi o boyalar istediğim gibi. O yüzden sanırsam çok kötü değil ama ilk gideceğim kağıtta olmaz. Drawing medium pürüzlü kağıdı zaten çizim için yapılmış olduğu için çizim güzel görünüyor. İşin açıkçası kuru boya da fena görünmedi bu hafif pürüzlü yüzeyde. Beklediğimden çok çok daha iyi bir sonuç çıkardı. Ama yine tabii sulu boyada bükülmeler oldu. Çünkü sulu boyayı emebilen bir kağıt değil. Büküldüğü için de buralarda toparlanmalar oldu. Bu da güzel bir görüntü vermedi işin açıkçası.
Bakacağımız şu andaki sulu boya kağıdı. Sulu boya kağıdı en kalın kağıdımız bizim bu seride şu an burada denediğim. Ve en pürüzlüsü. Gördüğünüz gibi kara kalemde fena olmadı. Biraz böyle büyülü, buğulu <laughs> bir hal aldı kömür kalemim. Ama yaparken zorlandım. Şöyle zorlandım. 7 bitirdi kalemimi. Yani eğer kalemim mesela benzin olsaydı bu kağıt Mercedes. Yani o kadar bitti kalemim. Çabucak. Burada pürüzlü olmasına rağmen yine fena olmadı kuru boyayla boyamam. Ona da bir sürü tabii ki katman yapmam gerekti. O da bayağı bir bilek kuvveti gerektiriyor ama yapılabiliyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Ama en güzeli arkadaşlar, bakar mısınız sulu boyaya? Sulu boyaya, sulu boya kağıdı. En güzel çözüm. Çok güzel. Renklerin dağılımı eşit. Katmanlar birbirinin üzerine çok güzel geçişler yapmış. Renkler canlı. Harika. Gri kağıdımıza geçecek olursak tabii ki fark ettiniz mi bilmiyorum ama kuru boya çok güzel bir etki yarattı. Kesinlikle gri kağıtlarda kuru boya tavsiye ediyorum çalışmanızı. Çalışırken de çok rahat, yumuşak bir dokusu olduğu için kayıyor adeta. Üst üste katmanları rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Ama kömür kalemde o kadar çok rahat olduğumu söyleyemeyeceğim. Çok yediremedim. Yani kömür kalem yerine siyah kuru boya kullanmanızı tavsiye ederim. Çok çok daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Birazcık da soft kullandım. Yani yumuşak tonlu kömür kalem kullandım. Ondan da olabilir. Birazcık daha sert kullansaydım daha iyi olabilirdi tabii. Ama en kötüsü sulu boya oldu. Gerçekten berbat oldu. <laughs> Şöyle yakından göstereyim. Renkler karışmadı, suyu ememedi. O yüzden büküldü kaldı. Bilmiyorum oradan görünecek mi ama çok zor görünmesi ama. Renkler birbirine karışmadı. Saçma sapan bir şey oldu. Kısacası sulu boyada önce çizimden bahsedeyim. Çizimde en çok hoşuma gidenler sketch, drawing ve bu ne? Sulu boya kağıtları. En çok onlar hoşuma gitti. Renkli kuru boyalarımızda en güzeli bu verdi tabii ki. En güzel etki bu verdi. Bu da smooth, pürüzsüz olan. Medium çizim defteri de fena değil gördüğünüz gibi. Ama yine en güzellerden bir tanesi de bu gri tonlu kağıtta oldu bence.
Sulu boyada da sadece iki tane <laughs> gösterebileceğim. Diğerleri kötü çünkü. Sulu boyada bence en güzeli sulu boya kağıdıyla fine grained olanlar. Bu ikisi güzel oldu. Sizin yorumunuz ne? Siz ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşırsanız bu videonun altına çok sevinirim. Eğer beğendiyseniz bu videoyu beğendiğinizi göstermeyi unutmayın. Hoşçakalın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Web sitemi de ziyaret edebilirseniz çok sevinirim. ecegürler.com. Resim ve sevgiyle kalın.